Evet, bugün tıp fakültesi tercih edecek olanlara yönelik bilgilerimiz olacak. Tıp fakültesi sonrasında e, ne gibi kariyer imkanları var, e, neler yapılabiliyor, uzmanlık konusunda e, ne gibi durumlar söz konusu, bunlara ilişkin detaylı bilgi almaya çalışacağız. Merhaba Akademi Kolay kanalı izleyicileri. E, bugün bir e, doktor konuğumuz var. E, bundan sonra e, tıp fakültesi olsun, diş hekimliği, başka fen fakültesi, sosyal bilimler alanlarında kariyer imkanlarını sizlerle paylaşacağız farklı videolarda. E, tıp fakültesine ilişkin bilgileri bugün Meriç Hocam'la paylaşacağız. E, Meriç Hocam'ı kendini tanıtmadan önce ben e, abone olmayanların kanala abone olmasını e, rica ediyorum. Bildirimleri açabilirsiniz. E, ve videomuzun sonunda videoyu beğeniyorsanız da bunu yakınlarınızla, tanıdıklarınızla, bu konuda bilgiye ihtiyacı olan kişilerle paylaşırsanız daha çok kişi faydalanmış olur. Evet, bugün konuğumuz e, Meriç Ünal. E, Meriç Ünal kendisini tanıtacak zaten ama neden Meriç Ünal e, bugün konuğumuz onu söyleyeyim. Tıp fakültesinden çok fazla arkadaşım oldu. E, ben kendim sosyal bilimlerdenim ama tıp fakültesinden çok fazla arkadaşım oldu. Ama tıp fakültesini seven çok nadir arkadaşım oldu. Neredeyse hiç diyebilirim. E, Meriç Hocam hariç. E, genellikle tıp fakültesinden mezun olanlar bambaşka şeyler yapmayı daha çok istiyorlar. Ama Meriç Hocam farklı. Tıp fakültesini çok seviyordu. Okurken de öğrencilik yıllarımızdan tanışıyoruz. Okurken çok seviyordu. E, hala da e, bu işi yapıyor ve çok severek yapıyor. Onun için görüşleriniz olumsuzsa bile tıpla ilgili maalesef olumluya dönebilir. Tabii bazı konulara çok detaylı değinemeyeceğiz ama bu konulara detaylı değinmemizi istiyorsanız da aşağıda yorumlara eklerseniz e, Meriç Hocam'la daha sonra bir yayında o önem verdiğiniz konulara ilişkin daha detaylı bir yayında yapabiliriz. Evet Meriç Hocam hoş geldin. Bize kendini tanıtır mısın?
Hoş bulduk. İsmim Meriç Ünal. yetmiş dokuz Isparta doğumluyum. kırk iki yaşındayım şu anda. İlk orta lise öğrenimimi Isparta'da tamamladım. Sonrasında Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi İngilizce Tıp bölümünü altı senede sağ salim bitirdim. İlk TUS'ta, TUS tıp, tıpta uzmanlık sınavı. İlk TUS'ta dokuz Eylül Üniversitesi Ortopedi Travmatoloji Anabilim Dalı'na girdim. beş senede de orayı tamamladım. Sadece ortopedi yazmıştım. Detaylarını yine hocam sorarsan konuşuruz. Sıkıntı yok. iki bin yedi senesinde diz cerrahisi ve artroskopik cerrahi, spor cerrahisi için Almanya'da bir süre bulundum.
Orada bir fellowship, bir uzmanlık eğitiminin bir parçası dönemimiz oldu. Sonrasında Doğu Beyazıt Devlet Hastanesi'nde mecburi hizmet, Doğu görevini Doğu'da tamamladık. Sonrasında tekrar Isparta'ya döndüm. Yaklaşık altı altı buçuk sene bir özel hastanede çalıştım. Şu anda da hala çalışmakta olduğum üniversiteye iki bin on altı senesinde girdim. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Spor Hekimliği Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Isparta Şehir Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Kliniğinde el cerrahisi, artroskopik cerrahi ve diz cerrahisi konsültan olarak çalışıyorum. Bu şekilde devam ediyor yaşantımız.
Doçent olarak galiba değil mi hocam?
Yani onu söylemeyi unuttuk tabii. Akademik ünvanlara çok fazla takılmadığım için genelde aklıma gelmiyor.
Akademik şeyimiz de var.
Bu arada iki yıllık doçentim, evet.
Evet hocam. Peki hocam öncelikle e, gençlerden, daha genç olanlardan başlayalım. Yani tıp fakültesi tercih eden, tercih etmek isteyen veya arada kalan, e, genellikle tıpla mühendislik arasında kalıyorlar. E, yani puanına göre diyeyim. E, böyle bir şey var. Aslında o kadar alakasız iki e, nokta ki e, sen bu bölümü nasıl tercih ettin? Tıp fakültesini e, isteyerek mi tercih ettin? Ve tercih edecek olan arkadaşlara ne gibi önerilerde bulunursun? Ve biraz da tıp fakültesi eğitimiyle ilgili bize bilgi aktarır mısın hocam?
Valla lise zamanlarımla ilgili bir örnek vereyim. Hani tipik bir sayısalcıydım aslında ben. Hani kitap okuma dışında ekstra böyle sözel ağırlıklı bir yaşantım olmadı. Hani çocukluktan beri gelen rutin kitap okuma dışında ekstra bir şeyim yoktu. <clears throat> Matematiği sevmek zorunda hissettik. Matematik sonuçta bilimin dili olarak geçtiği için ona ben hep bir yabancı dil gözüyle baktım. Yani İngilizce ile matematik arasında kaldığımda genelde matematiği seçtim İngilizceden ziyade. Bu şekilde başladı. Sonrasında hareket sistemi ve fizik aslında benim için ön plana geçti. Hani fizikle bayağı ilgilendim. Sonrasında fiziği biyolojiye uyarlayabilir miyiz noktasında tıpla buluştum aslında. Hani doktor olayım, şu uzmanlığı yapayım, şu hastanede çalışayım, şöyle para kazanayımla başlamadı benim iş. Biraz daha farklı bir formatta başladı. Hani fiziği canlılara uyarlayabileceğim en rahat şey hareket sistemi fizikti. Ve baktığım zaman tıp fakültesi ve ortopediydi hatta. Yani lise zamanlarımdan bahsediyorum. Hani ortopediye son senemde ya da stajları göreyim de karar vereyim noktasında karar vermedim. Bir şekilde benim işim böyle başladı. Hani şunu söyleyebilirim tercih etmek isteyenlere ya da istemeyenlere. Hani okuması zor bir bölüm olarak görünür her zaman için. Birazdan daha detaylarını konuşuruz. Çünkü peşinde, içinde peşin peşin yüksek, yüksek lisans da barındırır. Yani normal dört sene lisans artı iki sene yüksek lisans yapmak yerine direkt altı sene tıp fakültesi ikisini de içerir. Nasıl içerdiğinin detaylarını yine konuşuruz isterseniz.
Hı hı.
Okuması biraz zordur. Akılda tutması gereken çok fazla şey vardır. Sadece sistematik düşünme gerektirir aslında. Sistematik düşündükten sonra bir şekilde bu düşünceyi oturttuktan sonra hepsi rayına girer ve gider.
Hı
Yani yazmak isteyenler bu işi yapmak istiyorsa yazsınlar. Eskaza yazıp halihazırda devam edenler ve doktorluk yapmayı düşünmeyenler için benim zamanımda çok fazla yoktu ama şu anda alternatifler daha fazla. Daha çeşitli alternatifler var. Onlar da konuşulabilir. Ama doktor olmak isteyenler de nasıl doktor olacaklarsa, hangi dalı seçeceklerse ya da herhangi bir dal seçmeyeceklerse yaptıkları işi temel olarak sistematik düşünerek ve belli bir mantık çerçevesinde yapsınlar. Önerim olur.
İlk altı yılda nasıl bir eğitim alıyor tıp fakültesi öğrencileri?
Şimdi sistematik düşünelim, onu da ikiye bölerek gideyim. İki çeşit eğitim var Türkiye'de. Birincisi Türkçe bir tıp eğitimi, ikincisi İngilizce tıp eğitimi. Yani tamamen derslerin İngilizce olduğu bir düzenekten bahsediyorum. Sınavlar İngilizce, dersler İngilizce. Bir miktar bu dördüncü, beşinci ve altıncı sınıfta esnemekle birlikte ilk üç sene tamamen İngilizce olarak geçiyor. Ve format olarak bu şekilde devam ediyor. Bu bazı üniversitelerde var, tamamında değil. Çoğu üniversitemiz normal Türkçe tıp eğitimi veriyor. Birinci şeyimiz bu. İkincisi altı senelik bir eğitimden bahsediyoruz. Standart altı sene. İlk üç senesi tamamen hastaneden bağımsız. Birinci sene okullara göre değişmekle birlikte tıbbi biyoloji gördüğümüz, biyoistatistik gördüğümüz, temel kimya eğitimini tekrar ettiğimiz ve yavaş yavaş bazı üniversitelerde son dönemde ortaya çıktı. Anatomi ile beraber ufak ufak artık hani biyolojinin daha derinlerine giriştir.
Hı hı.
İkinci sınıfta temel fizyolojik sistemleri öğreniriz. Temel fizyolojimiz vardır, anatominin tamamı vardır. Burada da küçük küçük patolojiye giriş olur. Yani normal mekanizmayı öğreniriz. Üçüncü sınıfta artık hastalıklar ve detaylı incelemeler ortaya çıkar ama bu hastalıklar tamamen teorik aşamadadır. Herhangi bir hasta görme noktası da değildir. İlk üç senemiz tıp fakültesi binasında, amfilerde ve laboratuvarlarda geçer.
Hı hı.
Dördüncü ve beşinci sınıflar stajyer doktorluk dediğimiz bölümdür. Dördüncü sınıfta ana ve büyük stajlarımız vardır. Büyük stajlar genel cerrahi, kadın doğum, pediatri ve dahiliyeyi kapsar.
Hı hı.
Beşinci sınıfta bizim kendi aramızda küçük stajlar dediğimiz aslında işte küçük olmayan stajlar vardır. Bunlar diğer tıbbın detaylı, ben ortopediye girdikten sonra küçük olmadığını gördüm. Her ne kadar küçük staj olarak geçse de iş küçük değilmiş.
<chuckles>
İşin içine girince işin şekli değişiyor biraz daha. Bu stajlardan iki hafta ya da üç hafta sürenler şeklinde seçmeli stajları da içeren bir on beş <clears throat> on altı civarında parça parça stajımız oldu. Her stajın ayrı sınavı oldu. Kimisi yazılı, kimisi sözlü, kimisi hem yazılı hem sözlü şeklinde devam etti. Son senemiz intern doktorluk olarak, yani mezun olmadan önceki bir sorumluluk sahibi olmayan doktor şeklinde, daha ziyade bir çömez asistan formatında Hani getir götür dahil olmak üzere, kan alma dahil olmak üzere, iğne yapma dahil olmak üzere, hasta bakma dahil olmak üzere hepsini bir şekilde yaşadığımız bir sene olarak geçirdik. Bu sene sadece bizim en azından dönemimizde halk sağlığında bir mini çalışma, bir grup çalışması yaparak bir çalışma sunmamız istendi. Onun dışında net bir sınav yoktu ama bazı fakültelerde, şu an benim çalıştığım fakültede mesela pediatri bölümü, yani çocuk hastalıkları bölümü internlükle ilgili bir sınav yapıyor mesela. Bu şekilde staj bitiminde bazı üniversitelerin bu şekilde uygulamaları da olabiliyor ve altıncı senenin sonunda tıp doktoru unvanını alıyorsunuz.
Hı. Hocam esas bundan sonraki eğitime geçmeden önce e, İngilizce Türkçe tıp olayını bir sorayım.
Başlangıcı bu.
Merak ediyordur eminim. Hani bu tercihte bulunacak olan arkadaşlar. Yani sen olsan şimdi e, geriye dönsen e, ikisini de yazabiliyor olsan İngilizce tıp mı Türkçe tıp mı yazarsın?
Bu yaşımda mı cevap vereyim o zaman için mi?
Bu yaşınla hocam.
Yani bu yaşımda yine İngilizce tıp yazarım ama okuduğum dönemde benim ne işim var İngilizce tıpta şeklinde geçirdiğim bir ilk üç senem oldu.
Peki bir şey hemen sorayım.
Türkçe daha rahat anlayabileceğimi düşünmüştüm.
Hı hı.
Ama bitirdikten sonra asistanlığa başladığımda İngilizce tıbbın ne anlama geldiğini ya da benim açımdan nasıl bir faydası olduğunu o zaman daha iyi gördüm.
Akademik kariyer yapmasaydın peki gene de İngilizce tıp der miydin? Yani normal doktor olacağını bilsen uzman sadece. Gene de İngilizce tıp mı derdin şu yaşında?
Vallahi şöyle öneririm onu. Yani şu an yazmayı düşünen arkadaşlara direkt İngilizce tıp yerine, ama bunu gerçekten yapacaklarsa öneriyorum. Çünkü bizim zamanımızda bize bunu kimse önermedi. Biz hani derece, Türkiye derecesi yapmaya çalışan adamlardık. Zaten Türkiye derecesiyle bu bölümlere girdik ve hangisinin puanı yüksekse tıp fakültelerinden en iyi hangisiyse onu yazma modundaydık. Zaten özel tıp fakültesi diye bir şey yoktu ve çeşidimiz çok fazla değildi. Yazacağımız yerler az buçuk belliydi.
Hı hı.
Şu anda tıp fakültesine girmek isteyenlere iyi eğitim veren, köklü ve kaliteli bir tıp fakültesinde Türkçe bir tıp eğitimi almaları ama bunun yanında mutlaka medikal İngilizceyi de içeren, yani tıbbi İngilizceyi de içeren ve makale okumasını da öğrenebilecekleri, yani literatür ve yayın takip etmesini de öğrenebilecekleri bir ek düzen kurmalarını öneririm.
Hı hı.
Tıbbı Türkçe öğrenseler bile mutlaka yabancı literatür takip edecek, yabancı yayın takip edecek, standardın üzerinde bir tıbbi İngilizceye ihtiyaç olacak her zaman için.
Değil mi? Mutlaka. Peki hocam, e, biraz da tıp fakültesine mezun olduğunda e, neler yapıyorlar onları konuşalım. Yani tıp fakültesi mezunlar ne gibi kariyer seçenekleri var? Neler yapabilir? Bunlardan bir kısaca bahseder misin hocam?
Yine sistematik gidelim. Birincisi doktorluk yapabilirler. İkincisi doktorluk yapmayabilirler. Doktorluk <laughs> doktorluk yapma işi şu. Yani tıp doktoru oldunuz. Zaten bir mecbur hizmet süreci var artık yani şu an günümüzde bir pratisyen doktor olarak, yani direkt tıp fakültesi mezunu uzmanlaşmamış bir doktor olarak da bir süre mecbur hizmet yapmanız gerekiyor artık. Şu anki yasalar çerçevesinde.
Aha.
Pratisyenlik doktor, pratisyen doktorluk yapabilirsiniz. Yani herhangi bir uzmanlaşma olmadan.
Aha.
Yani şu anda işte hani aile hekimliği dedikleri, toplum sağlığı merkezi doktoru dedikleri ya da acil hekimliği. Bu acil tıp uzmanı ya da aile hekimliği uzmanlığından bahsetmiyorum. O işin biraz daha farklı bir boyutu olabilir. Ya da tıpta uzmanlık sınavımız var. Tıpta uzmanlık sınavına girerler. Eskiden bizim zamanımızda önce tercih yapıp daha sonra hangi tercihimiz gelecek diye bakıyorduk. Şimdi sınava giriyorlar, puan alıyorlar. O puan hangisine uygun diye bakıyorlar.
Hı hı.
Buradaki en önemli şey hayatınızın bundan sonraki otuz beş kırk senesini geçireceğiniz bir mesleği seçiyorsunuz, bir branşı seçiyorsunuz. Genelde puana göre ya şu puan buraya yazık olur cümlesini çok duyuyorum. Ya da benim puanım buna yetti, buna gireyim ya.
Hı hı.
Hani bir uzmanlığa en azından bir yerden başlayalım diye çok fazla bilmedikleri ya da çok fazla sevmedikleri branşa girmeleri olur.
Hı hı.
Bu da hani tekrar TUS'a hazırlanmak zor, niye uğraşayım vesaire diye bir kısa süreli kaygıdan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Benim her zaman için özellikle dönem beş öğrencilerine ve internlere söylediğim rutin olan şey şu. Yazacağınız yer, eğer şu branşı mesela kardiyolog olmak istiyorum dediyseniz ve puanınız yetmediyse ya olamadık gideyim de kalp damar cerrahisini yazayım ucundan benziyor diye bir şey yapmamaları yönündedir. Çünkü hani bunu çok fazla yaşıyoruz. Bambaşka şeyler. Hani işin içine girdiklerinde anlıyorlar zaten ne olduğunu ne bittiğini.
Hı hı. Hı hı.
Bir kere birisi dahili branş olarak geçer, birisi cerrahi branştır tamamen. Bambaşka yaşantıları ve bambaşka asistanlık şekilleri vardır. Buna dikkat etmeleri gerekiyor. Gerekirse bir sonraki uzmanlık sınavına çalışıp istediği yeri kazanmaya çalışabilir. Bu önemli. Yani ne istediklerini bilmeleri lazım.
Hı hı.
Çünkü girdikleri yerden ya istifa eder bir daha girerim cümlesiyle giren de çok arkadaşımız var. E istifa edip bir daha girdiğin zaman oraya girmek isteyip o branşı olmak isteyen birinin de önünü kesmiş oluyorsun aslında.
Evet.
Kontenjana sen yerleşiyorsun. Senden daha düşük puanlı ve belki ömrünün sonuna kadar o branşı yapacak ve çok güzel yapacak bir kişinin önünü kesmiş oluyorsun. O yüzden branş seçimleri puandan ziyade önümüzdeki otuz beş kırk sene sen bu işi yapacaksan hani hangi işi yapmak istediğine göre seçmen önemli. Sonrasında yan dallar vesaire var. O işin artık teferruatı biraz daha format bu.
Evet.
İkinci format doktor olmak istemeyenler.
Hı hı.
Tıp fakültesini bitirdin, doktor olmak istemiyorsun. Zaten öyle bir durumda klasik sorum niye bitirdin ki o zaman? Hani başka bir şey olabilirdin diyorum. Ya da hani bunu dönmek istiyorlarsa hani artık yapacak bir şey yok. Ya aile baskısıyla ya kendisi biraz üşengeçliğiyle ya da ya bitirip de baştan üniversiteye niye başlayayım, ben okumuşken bitireyim diyerek bir şekilde bitirmiş olan arkadaşlara da önerimiz hani bu alana yakın alanlarda çalışmalar olur. Tıp fakültesi sonuçta az önce bahsettiğim detayına girebiliriz.
Hı hı.
Hani altı senelik bir okul. Bu okulu bitirdiğiniz anda siz yüksek lisans yapmış olarak çıkıyorsunuz aslında.
Hı hı.
Yani normal sizin branşlardaki dört sene lisans, iki sene yüksek lisans olayı bizde birleşik veriliyor gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Yani bizim normal devlet dairesinde çalışırken ki göstergelerimiz de yüksek lisans yapmış gibi görünüyor.
Hı hı.
Formatımız o. O yüzden direkt doktoraya başlama imkanı var. Zaten bizdeki tıpta uzmanlık dediğimiz, asistanlık dediğimiz şey de aslında sizin doktoranız.
Hı hı. Evet.
Aynı şeye tekrar. Biz de tez hazırlıyoruz. Biz de bir uzmanlık sınavına giriyoruz. Yani uzman doktor eşittir doktorasını bitirmiş kişi demektir.
Evet.
Hani sosyal bilimler eşdeğeri ya da mühendislik eşdeğeri olarak söylersek.
Evet.
O yüzden tıp fakültesini bitirmiş bir insan genetik alanında, tıbbi biyoloji alanında, fizyoloji alanında ya da buna benzer farklı biyomedikal alanında, biyoteknoloji alanında doktora yapabilir.
Hı hı.
O branşlara yönlenebilir.
Hı hı.
Ya da ilaç firmalarında çalışabilir. Üretim aşamasında da çalışabilir. Medikal aşamasında da çalışabilir. Hani ilaç firması deyince ilaç mümessilliği ya da satış gelmesin insanın aklına. Bu ilaçların üretim aşaması ve kontrol aşamaları var.
Hı hı.
Burada doktorlar çalışıyor. En somut örneği dünyaca ünlü bir enfeksiyon hastalıkları alanında ilaç üreten bir firmada benim sınıf arkadaşım enfeksiyon hastalıkları uzmanı olarak çalışıyor.
Hı hı. Hı.
Kendisi şu anda Londra'da medikal müdür olarak çalışıyor. Bölge sorumlusu Avrupa'nın.
Çok güzel.
Ve enfeksiyon hastalıkları uzmanı. Okulu bitirdi. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı oldu. Ve dedi ki ben doktorluğu o saatten sonra ben doktorluğun farklı bir dalına geçiyorum. İlaç firmasına geçiyorum dedi. Ve şu anda dediğim gibi Londra'da Avrupa sorumlusu olarak çalışıyor. Halinden memnun. Tekrar dönüp de hastanede hasta bakmak istemem. Ben bu şekilde mutluyum diyor. Bu şekilde de bir tercihte bulunabilir.
Güzel. Ee, hocam bunu ben söyleyecektim zaten ama e, tıp fakültesi seçiminde de sonrasındaki uzmanlıkta da hani ne tür kariyer imkanlarının olduğunu bilmek iyi bir şey bence e, öğrenciler için. Çünkü e, benim doktora e, çalışmam mesleki ilgi envanteri geliştirme çalışması. Dolayısıyla insanların e, özellikle de o yaştaki e, kişilerin meslek seçiminde e, önemli hatalar yaptığını düşündüğüm için bu probleme yönelmiştim ben de. E, bizim de zamanında yaptığımız hatalar vardı çünkü bu konuda. E, dolayısıyla tıp fakültesini seçen öğrenci, senin de dediğin gibi bazen ailenin yönlendirmesi hatta baskısıyla bu bölümü seçiyor. Bazen isteyerek seçiyor ama e, kendi özelliklerine uygun olmadığını görüyor. Kimisi ortasından dönüyor, kimisi başka bir alana geçmeye çalışıyor. Dolayısıyla yani tıp fakültesi mezunlarının doktorluk dışında seçeneklerinin olduğunu bilmek Başka bir alanda da doktora yapıp yakın alanlarda özellikle, zaten başka diğer alanlarda da yapabilir. Örneğin şöyle bir şey vardı hatta bizde. Ölçme ve değerlendirme alanında doktora, e, yapan bizim tıp fakültesi mezunu, e, bir, e, öğrencimiz vardı mesela.
Tabii.
Dolayısıyla, e, Meriç Hocam'ın da dediği gibi arkadaşlar, e, bu tıp fakültesini bitirmek demek başka bir alanda yüksek lisansınızı da tamamlamış olmanız demek. Dolayısıyla doktoraya çok alakasız, hiç düşünmediğiniz, e, bir alanda da devam edebilmeniz demektir. E, tabii bu seçeneklerinizi, e, önceden bilmeniz sizin için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Çok güzel oldu buna değinmiş olmamız Meriç Hocam. Peki, e, uzmanlık eğitimini biraz daha açabilir miyiz hocam? Yani gerekli mi? E, e, çok detaylı değil hocam.
Ne kadar detaylı açayım? Biraz sıkıntılı bir uzmanlık eğitimi yaşayan biri olarak.
Çünkü şöyle bir şey, e, başta söylediğim gibi, e, uzmanlık eğitimi gerçekten çok detaylı bir alan. Kısaca biraz daha, aslında biraz da bahsettin. E, bazı alanlara, hani yakın alanlar, uzak alanlar dolayısıyla biraz bahsettik ama çok kısa böyle bir iki dakika içinde onu da söylersen hocam, e, öğrencilerin ya da bizi dinleyenlerin, izleyenlerin, e, talepleri doğrultusunda başta söylediğim gibi belki bunun sadece uzmanlık için bile ayrı bir, e, yayın yapabiliriz. Senin de, e, uygun olduğun bir zamanda.
Aynen, detay, detaylandırması çok rahat bir şey. Şöyle kabaca yine sistematik gidelim.
Evet.
Tıp fakültesini bitirdiniz, doktor oldunuz. Uzmanlık yapmak istiyorsunuz. Seçenekleriniz temelde üç tane. Temel bilimler seçebilirsiniz.
Hı hı.
Örneği fizyoloji, anatomi, mikrobiyoloji, farmakoloji gibi. Farmakoloji, klinik farmakoloji olarak bazen kliniğe de dahil olan bazı bölümler var. Yani üniversitelere göre biraz değişiklik gösteriyor. Dahili bilimler seçebilirsiniz. Temel dahili bilimler, cerrahi olmayan bilimler olarak söyleyeyim. Ya da cerrahi bilimler seçebilirsiniz.
Hı hı.
Üniversitelerin tıp fakültelerinde zaten herhangi birinin internet sitesine girdiğinizde, akademik kısma tıkladığınızda hepsinde hemen hemen aynıdır. Temel bilimler, cerrahi, dahili bilimler ve cerrahi bilimler olarak ayrılır zaten.
Hı hı.
Bunların kendine ait bölüm başkanları vesaire de vardır. Cerrahi bilimlerden kastımız tüm cerrahi birimlerdir. Buna ek olarak patolojiyi koyabilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü cerrahi ile beraber çalışan birim olduğu için hani ameliyathaneye girip de ameliyat yapmayan ama cerrahi bilimlerde sayılabilecek bir bilim olarak geçiyor. Dahili bilimler tamamını kapsar. Dahiliye, pediatri, cildi, aklıma gelenleri söylüyorum bu arada.
Hı hı.
Hani unuttuğum bir sürü bölüm olabilir.
Hı hı.
Hani üstüne alınmasın kimse. Enfeksiyon hastalıkları vesaire. Cerrahi bilimler standart cerrahi bilimler. Kalp damar cerrahisi, genel cerrahi, ortopedi şeklinde devam eder.
Hı hı.
Üroloji, beyin cerrahisi filan filan. Yani ameliyathaneye giren bölümler genellikle. Yani bu şekilde ameliyat yapma yetkisine sahip bölümler. Her birinin Çıkıştaki beklentisi daha farklı. Kişisel bazda asistanlık yaparken ki çalışma sistemi daha farklıdır. Temel bilimlerde şöyle bir mantık var. Genelleyerek konuşuyorum. Her zaman için ayrıntısı ya da istisnası olur bizim işlerin. Yüzde yüz doğru diye bir şey tıbbın hiçbir yerinde yok. Temel bilimlerde genellikle hasta görmezsiniz. Genellikle deneysel ve teorik ağırlıklı çalışırsınız. Kliniğe yardımcı olacağınız bazı yan dallar şeklinde olabilir. Mesela mikrobiyoloji ya da biyokimya gibi. Hani laboratuvarınız olur ama klinikte de iç içe çalışırsınız. Direkt olarak hastalardan gelen numuneleri değerlendirme şeklinde olarak. Ya da hiç hastayla temasınız olmaz. Tamamen bağımsız, tamamen deneysel çalışma üzerine kuruludur işiniz. Hani farmakoloji, biyofizik, fizyoloji gibi. Aynı zamanda bu temel dersler zaten ikinci, üçüncü sınıfta alınan dersler olarak ortaya çıkacak. Dahili bilimlerdeki yapılan şeylerde hani her halükarda nöbet sistemi genel olarak vardır dahiliyede de cerrahide de. Cerrahinin iş yükü dahiliyeye göre biraz daha ağırdır. Sistematiği biraz daha kabadır ve eğitimi biraz daha serttir. Genelleyerek konuşuyorum. Çünkü sonuçta cerrah yetiştiriyorsunuz. O kişi uzman olduktan sonra eline bir bıçak alacak ve yasal olarak sizi kesme hakkına sahip olacak. O yüzden hani işin hatası olacak bir şey yok. Ya pardon işte aortu kestim buradan giderken diye bir şey söz konusu değil yani. Ya da işte kalça ameliyatı yaparken femoral arteri götürdüm. E geçmiş olsun bacağı götürdüm şekline dönüyor iş. O yüzden hani buradaki hassasiyet ve eğitimin inceliği biraz daha farklı. Dolayısıyla asistanları daha yorgun ve stresli ve daha kaba, hocaları da daha sert ve daha keskin olmak zorunda kalıyor. Bu her aşama için geçerli. Seçecek olan kişiler dördüncü ve beşinci sınıftaki stajlarda görerek seçebilir. Bizim zamanımızda böyle sosyal medyalar vesaire şunlar bunlar yoktu. İnternet bile yeni yeniydi. Kişisel bilgisayar vesaire işleri bile doğru dürüst yoktu. İnternetlerimizi hatırlarsın hocam. Telefon çalma, dirili dirili şeklinde internete bağlanmaya çalışan insanlardık hatırlıyorsan.
elli altı K modem. <laughs> Şu an, şu
Ya da ekran, ekran kartıyla televizyon izlemeye çalışan insanlardık. Şimdi çok garip geliyor tabii yeni nesle bunları anlatınca ama.
<laughs> şu an bizi dinleyen Meriç Hocam, şu an bizi dinleyen genç e, öğrenci arkadaşlar ne dediğimizi anlamıyor bile. Yani o e, ama YouTube'a yazsınlar ya elli altı K modem diye yazıp bir o sesi duysunlar <laughs> ancak o zaman.
Evet, ne diyor bu diyorlar. Yani özetle şunu demeye çalışıyorum. Yazsınlar tabii ki. Ya da yüz bitlik ekran kartı nasıl bir şeymiş falan. otuz iki bitli gerçi bizimki, hatırlıyorum da.
Öğrenciliğimizden. Yani şunu demeye çalışıyorum. Yani şu anda hani birebir görebilirler ya da herhangi bir üniversitenin, herhangi bir tıp fakültesinin, herhangi bir ana bilim dalının nasıl bir sistemle asistan eğitimi verdiği, nasıl bir sistemle öğrenci yetiştirdiği ya da hocalarının hangi konularda uzman olup hangi konularda olmadığını oturdukları yerden öğrenebilirler. Bizim öyle bir şansımız hiçbir zaman olmadı. Benim herhangi bir öğrencim ya da şu an bunu izleyen ya da izleyecek olan sonrasında herhangi bir kişi çok rahat Instagram'dan bir mesaj yazarak ulaşabilir ve soracağı soruyu sorabilir.
Evet.
Ve çok yoğun değilsek, müsait olduğumuz bir zamanda bütün mesajlara cevap veriyoruz neredeyse.
Evet.
Ben de ben de aynı formatta çalışıyoruz. O yüzden hani mesela benim statümde mesela hani doçent seviyesinde bir üniversitede diz cerrahisi konusunda uzman olan bir adama ulaşmak çok büyük sorunken bizim zamanımızda şimdi çok kolay. O yüzden bu şanslarını da doğru değerlendirsinler isterim.
Bu bilgi yoğunluğunu kullanabilirler ama dediğin gibi gerektiğinde de bir hocaya, e, gerçekten de bazen bir tık uzakta oluyorlar. Bir mesaj attığı zaman cevap alabiliyorlar. E, kişinin kendisinin farkında olması gerekiyor galiba hocam. Yani önce kendini tanımalı. Yani, e, sert bölümler diyebileceğimiz cerrahi bölümlerde gerçekten de bir şey yapacaksa, düşünüyorsa kendi karakterinin buna uygun olup olmadığını, işte ne bileyim yoğun nöbet ortamlarını alışıp alışamayacağı ve benzeri şeylere çok dikkat etmesi gerekiyor. Nöbetlerini, branşını ve benzeri pek çok şeyi kendi özellikleriyle örtüştürmesi gerekiyor. Ya bunu yapmadığı sürece, e, tıp fakültesini bitirdiği, uzmanlığa girdi, uzmanlıktan bile dönebilir. Meriç Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık hocam. Ee, umarım başka yayınlarda tekrar görüşürüz hocam.
Peki. Hocam zaten sosyal medya hesabımızı biliyorsun. Arkadaşlar oradan da bana ulaşabilirler.
Onu da söyleyelim hocam.
D R Meriç Ünal Instagram hesabı.
D R tamam.
Kolay. Meriç Ünal'ın işte başına D R koyup Ç'sini U'sunu ayarlama haliniz. Öyle diyelim.
Evet arkadaşlar, bütün lise öğrencileri, tıp fakültesi öğrencileri hep birlikte Meriç hocamıza mesaj atıyoruz. Her türlü sorularınızı ona soruyoruz. Elinden geldiğince cevap verecektir.
Hemen dönemeyebilirim.
Ee,
Ameliyatta olurum, hasta bakıyor olurum, kitap okuyor olurum.
<laughs> dönebildiğim ölçüde.
Belli olmuyor. Hocamın, hocamın kanalında video izliyor olurum. Ki takip ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
Yakalayabilirsem canlı, yakalayamazsam hemen arkasından izlemeye çalışıyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum hocam. Ee, görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Ağzına sağlık.
Kendinize iyi bakın.